AK Parti Antalya İl Başkanı Taş, geçen yaz çıkan orman yangınından zarar gören vatandaşlar için inşa edilen konutlarda incelemelerde bulundu. Başkan Taş, birçok yangınzede ailenin Ramazan bayramına yeni evlerinde gireceğini söyledi.
Kolay gelsin.
AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, milletvekilleri Tuğba Vural Çokal, Mustafa Köse, Kemal Çelik ve İbrahim Aydın'la birlikte Demirciler Mahallesi'ndeki TOKİ tarafından yapımına devam edilen yangın evlerinde incelemelerde bulundu. Köylüler kendilerini ziyaret eden heyete odun ateşinde pişirdikleri gözlemelerden ikram etti.
Şu bir şeyini versene.
AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, yangınzedelerden Zeynep Arslan'ın inşa edilen yeni evini gezdikten sonra basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Manavgat'ı hiç yalnız bırakmadık. Manavgat'ta hemşerilerimiz de bizi hiç yalnız bırakmadı. Bu yangının yaralarını hükümetimiz, devletimiz sarıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla bu evlerin yapımı talimatı verilmişti ve şu anda Manavgat'ta TOKİ evleri bitiyor. Söz verdiğimiz gibi milletimizi yeni evlerine, hemşerilerimizi kavuşturuyoruz. Bugüne kadar verdiğimiz tüm sözleri tuttuk. Bundan sonra da verdiğimiz sözleri tutmaya devam edeceğiz. Şu anda bayrama kadar, Ramazan bayramına kadar da birçok hemşerimiz yeni evlerine kavuşacaklar.
İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, mülkiyet problemi olan vatandaşların mağduriyetini gidermek için çalışmaların devam ettiğini açıkladı.
Biz şu anda gördüğünüz gibi problemi olmayan, herhangi bir mülkiyet sorunu olmayan, mirasçılar arasında sıkıntı olmayan, imzaları atılan evler bu şekilde gördüğünüz gibi 3 ay içerisinde tamamlandı ve yakında ev sahibine teslim edilecek. Bu mülkiyet problemi olan evlerle alakalı da çalışmalarımız tüm süratiyle devam ediyor. Gerek devlet kurumlarımız, gerek TOKİ'miz, gerek Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, gerekse bizler milletvekillerimizle birlikte bu sorunların çözümünü üzerine hızlı bir şekilde gidiyoruz. Çok yakın zamanda da bu sorunları çözüp inşaatların tamamının başlamasını sağlayacağız.
Geçen yaz meydana gelen yangında AK Parti Antalya Milletvekili Mustafa Köse'nin teselli ettiği yangınzedelerden Emiş Uysal da AK Parti heyetini durdurup Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere emeği geçenlere teşekkür etti.
Evet.
Bu halim nasıl düzelecek? Dedim ki abla yaparız, merak etme, Cumhurbaşkanımız talimat verdi, bu evler yapılacak deyince ablam da dedi ki ya evler yapılır bir yere de ben bu manzarayı bir daha nerede bulacağım dedi.
Dedi.
Bu yerine yapılır mı dedi.
Dedim. Bizim köyümüz çok güzel gerçekten.
Ama çok şükür hamdolsun. Şimdi demin diyor ki bana yani benim evim çok güzeldi ama bu ondan güzel oldu diyor.
Allah razı olsun. Ay, bakanımızdan, başkanımızdan, hepinizden Allah bin defa razı olsun.
Sizden de.
Bu arada da başkanımıza acil şifalar diliyoruz. Onu çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hepimiz çok seviyoruz. Biz bütün köy olarak seviyoruz.
Sağ olun.
Hepinizi seviyoruz. Allah hepinize razı olsun.
Yani evde bir yalıtım var.
Evet.
İnşaat kalitesi çok iyi.
Başkanım özel çıktı eve baktı.
Evi dolaştık.
Yıkıldı.